Videoya. Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır yoktum. Uzun zamandır Brawl Stars'ta oynamıyordum. Sürekli Roblox oynuyorum. Bu arada Roblox'ta bana istek atarsanız isteklerinizi kabul edeceğim. Ama takipçiniz olup olmadığını anlamam gerekiyor. Eğer anlamazsam kabul etmem. Ben bol bol Roblox oynuyorum. Söyleyeyim. Hani eğer arkadaşlık isteği falan atarsanız kabul edeceğim. Bütün herkes bu kabul edeceğim. Hazır mıyız? Ben bu modu ilk kez oynayacağım. Yok, ilk, ilk kez değil, ben bunu oynamıştım. Bir ara oynamıştım video dışında. Ara sıra oynuyorum. Ee, öyle yani. Uzun zamandır aralarda yoktum zaten. Hiçbir yerde yoktum. Şöyle bir şey yapayım. Burada şuraya alayım. Şöyle bir bunu açalım. Hadi. Ne çıktı? Ne? Sen şaka yapıyorsun. Arkadaşlar, hile falan koymadım. Hiçbir şey yapmadım. Ana hesabımı görüyorsunuz. <laughs> What? Ne? Ne? Hiç beklemiyordum arkadaşlar. Nanik, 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 nanik. Arkadaşlar, bu arada bu videoda hiç hile yapmadım. Kendiliğinden çıktı. Yani bu kupa yolu karakteri falan da değil, anlamışsınızdır oradan. Eğer bu kupa yolu karakteri ise e, biz eskideniz, iki bin yirmi birdeyiz. Hani eskidendir. O, o zaman kupa yoluna girmemiştir. Çift hesaplaşma mı diyelim, tek hesaplaşma diyelim. Başlayalım. Hadi bakalım. Maçımıza başlıyoruz. Başlayalım. Maçımıza başlıyoruz. Anam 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 anam. anam. Oo. Nani. Wow. Wow. Nani ne yapıyor? Nani arkadaşlar, video değil yok. Video diye değil. Cidden video değil yok.
Anam yanlış yere kullandık. Ee, arkadaşlar. Şimdi ne yapacak? Böyle bir oraya atladı ya. Pop. Yapalım. Şöyle bir orada aha nasıl öldürdüm. Öldürdüm. Sonra yedi enerjimiz var bu arada. Ben uzun zamandır Brawl Stars oynamayayım. Allah Allah. Dur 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 dur. Atalım enerjilerimizi. Pardon. Ateşlerimizi atalım. Aa, çöpçü tam sırası mıydı ya? Yani tam sırası mıydı çöpçü? Bravo. Hiçbir zaman çöpleri almazsın, şimdi alırsın. Tövbe tövbe arkadaşlar. Bilerek yapıyorlar. Hadi bakalım. Hemen takalım. Bir tane. Biliyorum ki orada olduğunu. E biliyorum orada olduğunu. E biliyorum. E gelip gelip gelsem gelsem. Pop diye bir vursam. Ondan sonra buradan pop diye bir vursam. Tek atarım. Artı on kupa. Güzel. Arkadaşlar lütfen güzel yorumlar atın. Yorumlarınızı okuyorum. Okuyorum. En azından okuyacağım. Eskiden okumuyordum. Çünkü okuma yazmam yoktu. Her, her defasında annemi çağırmak istemiyorum. No. Dur şöyle mayınlara basmayalım. Mayınlara basmayalım. Sen kim köpek? E vuruyorum. E ben buradan sana vuramaz mıyım şimdi? Ben sana vururum. Gel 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 gel. Gel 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 po po po. Tek attık arkadaşlar. Arkadaşlar. Niye arkadaşlar? Gel bakalım. Anam anam anam. sekiz bit, o sekiz bit kaç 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 kaç. O sekiz bit. Bir vur, bir vurursak. sekiz bitle baş başa kaldık. Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım. Wow. Tek attık arkadaşlar sekiz bit. sekizinci ıı, yaratılmış bit bu. Her şey güzel. Video tamam. Her şey çok güzel. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Boy. Hemen şu kutu aldıktan sonra görüşürüz. Allah Allah.
Arkadaşlar hemencecik Roblox'a geçiyoruz. Bay bay. Ah, neredeyiz biz? Biz neredeyiz? Ben ne kadar değişik bir böceğim. Tövbe tövbe, bu nasıl bir oyun ya? Nasıl bir oyun? Meyveler mi var orada? Bu ne? Bir saat sonra sana dört, dört yüz enerji, dört bin enerji verecek diyor. dört bin X P iyi mi ki? Bilmiyorum. Bilmiyorum, rastgele bir oyuna girmedim tabii ki de. Ben bunu hep oynuyordum. Video dışında hep oynuyordum ben bu oyunu. Yani video dışında hep oynadım. Ben bu oyunu video dışında hep oynadım. Oynadıkça oynadım, oynadıkça oynadım. Ve bayağı güçlüyüm. Kaçıncı level'ım? Nerede ya? Bir saniye. Bakalım hemen böceklerden. Heh, altmış birinci level'ım. altmış ikinci level'a doğru ilerliyorum. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar ben bilgisayardan oynamıyorum, tabletten oynuyorum. Hani bazı şeyler sizde var ki bazı şeyler bende olmayabilir. Burası nere? Ben burayı harbi bilmiyorum ha. Buraya hiç girmedim, sadece kastım mastım bir saniye. Arkadaşlar kamerada, kamerada bir sorun var. İstediğim gibi hareket ettiremiyorum. Hemen o sorunu düzeltip geliyorum. Bay bay. Aa, neredeyiz biz ya? Ben örümceğim. Sırtımda sinek var. Ve burada da bir tane sinek var. Anam dur, ne oldu? Niye bana Roblox çıkartıyor? Beni bir yere yönlendiriyor. Gideyim bakayım. Ah, kraliçe örümcek. Hemen buna bu sineği vermeliyim yoksa beni yer. Verdim. iki yüz A verdi bana. Aa, bana iki yüz A verdi. Hmm, tabii ki de tekrar bir oyuna girdik. Tekrar yeni bir oyun. Dur, yumurta açtım. Bakalım ne geliyor? Bob. İyi mi ki acaba? Hemen şunlardan şu, hemen şöyle olan açalım. Direkt şöyle gidebiliyorum ki ben. Niye uğraşayım? Arkadaşlar bu arada böyle gidebilirsiniz. Uğraşmanıza gerek yok. Bir saniye, ben böyle bir gideyim. Tamam. Ben şöyle bir gitmek istiyorum.
Ha, galiba gidilmiyor. Şu an gitmeye çalışıyorum. Gidilmiyor galiba. Arkadaşlar galiba gidilmiyor mu? Videoda olduğumu unuttum. Bir an videoda olduğumu unuttum. Yok, gidiliyor. Bakın gidiliyor. Ama hepsini açarak gitmeniz gerekiyor. Tamam, anladım. Geldim, ışınlandım arkadaşlar. Anam yerin dibine girdim. Vallahi billahi yerin dibine girdik. Yerin dibine girdim. Bu kimin dibi? Bu benim içi. Bu sonun sonu. Heh, yerin dibinden kurtuldum. Dur şunu açayım. Açamıyorum. Örümcek. Sırtımda şey var. Şunu açayım. Şunu açayım. Mekanımızı genişleteyim mekanımızı. Mekanımızı, mekanımızı genişleteyim hemen. Genişletiyoruz mekanımızı. Aa, dur bir tane sinek daha var. Ben de alıyorum ha. Benim rekorum burada üst üste bir sürü dizmek. Bir sürü. Böyle çok fazla. Dur, alamıyorum. E, niye alamıyorum? Ha, aldım. Hadi bakalım devam. Anam yerin dibine girdik. Arkadaşlar bakta kaldım. Ben böyle böyle çıkacağım. Böyle böyle. Ve videoyu da kapatmayacağım. Aynen. Bir saniye. Arkadaşlar videoyu kapatmama çok az kaldı. Neyse bu amacı da diğer videoda yaparız. Hemen şunları bir satalım. Hazırız. Şöyle bir geçeyim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Lütfen beğeni yapmayı, kalp atmayı, tabii ki de siz yorum atacaksınız, güzel yorum atacaksınız. Ben ona kalp atacağım ve görüşürüz.